Selam herkese. Yılın son gününde otuz bir Aralık sizi okyanusa getirdim. Çok güzel değil mi? Aa, biri sörf yapıyor. Öyle insanlar şurada oturmuş, çok güzel. Dönelim. Çok güzel. Ben kapatamıyorum videoyu. Çok güzel. Bakar mısınız ya? Şimdi şöyle bir defterim var benim. Buraya böyle bayağı yazıyorum bir şeyler. Geçen hafta ne zaman? yirmi iki Aralık'ta şeyi, e, yazmıştım işte. Böyle bir içimden gelmişti. Hani neler öğrendim, neler oldu falan filan gibi. Sonra bugün de böyle şimdi akşamdan önce birazcık vaktim var. O yüzden hem sahil kenarına gelmek istedim. Burada günün batışı, güneşin batışını izleyeceğim. Ve böyle biraz iki bin yirmi dört üzerine düşünmek istedim. Ya da işte iki bin yirmi beş üzerine. Şimdi iki bin yirmi dörtte, e, Amerika'nın bana öğrettikleri. Hazırsanız başlıyoruz. Buradan bildiğiniz okuyacağım yani. E, ve üzerine konuşalım. Şimdi ilk önce paranın kıymetini öğrendim. Yani gerçekten paranın kıymetini ben burada öğrendim. Türkiye'de asla öğrenmemişim. Para kazanmanın ne kadar zor olduğunu, gereksiz harcama yapmamanın, yapmamak gerektiğini falan hepsini ben burada öğrendim. Çünkü, e, Türkiye'de üniversitedeyken zaten burs alıyordum. Sonra da çalışmaya başladıktan sonra hani böyle çok ciddi maddi sıkıntılarım olmamıştı. Rahattım yani o anlamda. E, ama şimdi böyle burada kısıtlı bir bütçeyle yaşamaya çalıştığım için biraz o şeyi öğrendim yani hani belirli bir bütçeyle yaşamak ve kısıtlı bütçeyle yaşamak hani gerçekten çok zor bir şey. Bunu öğrendim. Ve cidden, e, sanırım şeyi öğrendim ya, böyle parayı yönetmeyi, yani böyle saçma sapan şeylere para harcamamayı falan gerçekten öğrendim. Bir de bu yaşla ilgili de olabilir. Yani böyle abuk sabuk şeylerdense kaliteli şeylere yatırım yapmak, kaliteli şeylere para ayırmak daha mantıklı geliyor. Bunu da öğrendim diyebiliriz. Ee, ailenin hayattaki en önemli şey olduğunu. Gerçekten aileniz arkadaşlar hayattaki en önemli şey. Ben bunu burada anladım. Yani nerede olursanız olun, binlerce kilometre uzakta olursanız olun ya da işte farklı ülkelerde, farklı kıtalarda olursanız olun, bir şekilde başınız bir derde girdiğinde yine ilk aradığınız kişiler hep aileniz oluyor ve size ilk yardım eden kişiler de yine hep aileniz oluyor. O yüzden cidden hani hep zaten ailenin çok önemli olduğunu biliyordum ama Burada bunu bir kere daha anladım. Yani bu kadar uzaktayken bile hep böyle çok yakın hissetmek, her böyle bir şey olduğunda onların sana yardım edeceğini düşünüyor olmak ve biliyor olmak zaten insanı çok rahatlatan bir şey. O yüzden bunu zaten biliyordum ama böyle bir kere daha anladım yani. Şimdi asıl heyecanlı kısma geliyorum. Hazırsanız. Bu yılın bana ve Amerika'nın bana böyle en çok öğrettiği şeylerden bir tanesi. Ne yazmışım söylüyorum. Okuyorum. Arkadaşlarının hep senin kadar iyi niyetli olamayabileceğini öğrendim. Ee, evet, yani bu yıl bana arkadaşlıkla ilgili de çok şey öğretti. Bu yıl mı öğretti, Amerika mı öğretti bilmiyorum ama yani gerçekten hani hep ben karşımdaki insanları da böyle benim gibi düşünüyor, benim gibi hissediyor zannediyordum ve böyle hiç yani aklımdan ya da kalbimden de kötü bir şey ilk başta biriyle tanışır tanışmaz hiç geçmez yani. Hiç negatif bir şey düşünmem. Ama karşımdaki insanların aslında öyle olmadığını ve aslında sizden bağımsız insanların ne kadar kötü düşünebileceğini öğrendim. Ve buraya şöyle yazmışım. Okuyorum onu da. Bazen, şimdi hazırsanız bak bunu not alın, bu cümleyi not alın. Bazen senin ışığın onlara kendi karanlıklarını hatırlatacak. Üf. Yani bu doğru. Bunu unutmayın. Ee, ve şöyle devam etmişim. Hırçınlaşacak, öfkelenecekler ama bunların hiçbirinin benimle olmadı, benimle ilgili olmadığını öğrendim. Yani gerçekten e, bazen genelde hep böyle bir şeyleri kendimizde aramaya eğimli oluyoruz. Ben öyleyim mesela. Yani ben mi bir şey yaptım, bir şey mi oldu, ben öyle mi dedim, böyle dedim ama bazen gerçekten bu tamamen karşınızdaki insanla ilgili. Ve bazı insanlar da gerçekten saf kötü. Bazı insanlar da gerçekten böyle saf kıskançlar yani. Hani buna hiçbir şey ya da hiç kimse yardım edemez. Dolayısıyla bu sizinle alakalı değil, karşınızdaki insanla alakalı ve bunu fark eder fark etmez bence o ilişkiden, o arkadaşlıktan, o ortamdan kesinlikle uzaklaşmak gerekiyor. Çünkü o enerjiyle birlikte vakit, daha fazla vakit geçirmeye gerek yok. Yani vakit kaybı ki sonraki maddede söylemişim. Demişim ki bitmesi gereken şeyleri hissettiğin anda bitirmek gerektiğini öğrendim. Ya gerçekten öyle. Mesela bazen böyle bir şeyle ilgili bir huzursuzluk hissediyoruz ya. Böyle şey diyorsun ya falan ama sonra böyle hep denemeye devam ediyoruz. İşte diyoruz ki ya hadi işte biraz daha deneyeyim. Ben öyle düşünmüşümdür, ben yanlış anlamışımdır falan filan. Ama öyle değil. Şunu anladım. O hissiyatı aldığımız anda direkt arkamıza bakmadan kaçıyoruz. Yani bu arkadaşlık ilişkisi olur, özel ilişkiler olur. Yani bir şey sizi işin başında böyle rahatsız ediyor ve böyle İşte hani böyle gıdıklıyorsa yani direkt kaçmak lazım. Çünkü uzattıkça daha çok çirkinleşiyor, daha kötü oluyor. Hiç gerek yok. Hem kendiniz için hem karşınızdaki insan için. Ya böyle bir şey, bir samimiyetsizlik, böyle bir hoşnutsuzluk fark ettiniz. Sizi rahatsız eden bir şey oldu ve hani tabii ki ben ilk başta her şeyi konuşarak çözmeye çalışırım ama baktınız konuşarak olmuyor ya da karşınızdaki insan e, konuşabilecek kapasitede birisi değil. O zaman hiç uzatmadan bye bye deyip devam etmek lazım. Kesinlikle uzatmamak lazım. Ee, ve evet, bir diğeri de en sevdiğim şey. Gerçek dostlukların arasına hiçbir şey giremediğim. Gerçekten ben bunu burada öğrendim. Yani Amerika çok uzak bir yer. Zaman farkı inanılmaz zaten. Bir de üstüne e, böyle arkadaşlarınız orada gündüz, burada gece bir türlü denk gelemiyorsunuz falan. Hani ben çok korkuyordum. Herkesle iletişimi koparacağım. Hani hiç kimseyle iletişim halinde olamayacağım. Ve işte bir bağımız kalmayacak diye. Ama gerçekten hem ben bunun için ekstra çaba sarf ediyorum, hem de arkadaşlarım. Yani o kadar şanslıymışım ki, o kadar iyi arkadaşlıklar edinmişim ki artık onlar benim ailem zaten, yani arkadaşlarım değiller. İnanılmaz bir şey. Yani ta oradan beni teselli ettikleri, böyle bana destek oldukları, beni motive ettikleri o kadar zaman, o kadar şey oldu ki hani kendimi burada hiç yalnız hissetmediysem bunun en büyük sebeplerinden birisi de arkadaşlarımla olan o ilişkiyi devam ettirebilmem. Yani her gün sürekli konuşmadık ama mesela haftada bir FaceTime yapmak, haftada bir işte sesli WhatsApp'tan arayıp konuşmak falan ya da mesaj ya da böyle mesajlaşmak ya da Instagram'dan o saçma sapan Reels'ları atmaya devam etmek. Yani bunlar gerçekten e, çok güçlü tutan şeyler aramızdaki ilişkiyi ve arkadaşlık ilişkisi de birçok şey gibi emek istiyor. Ben bunu çok sonra anladım. Ee, bir çaba sarf etmen gerektiğini, bir emek harcaman gerektiğini, bir vakit yaratman gerektiğini. Ee, bunu geç anladım ama e, gerçekten elimden geleni yapıyorum yani ve bu arkadaşlıklara sahip olabildiğim için çok çok mutluyum. Ee, çok şükrediyorum yani, öyle söyleyeyim. Ve gerçekten birileri sizin gerçek arkadaşınız, gerçek dostunuz da dostunuzsa aranıza hiçbir şey giremez yani. Hiç korkmayın. Onlar hep orada olacak ve bir şekilde hep size destek olacak. Bir diğeri. Evet, yurt dışına taşınmanın insanda yarattığı suçluluk duygusu. Bu kesinlikle var. Ya böyle bir şey gerçekten varmış. Yani bir yandan hem kendiniz için çok iyi hissediyorsunuz, çok mutlu hissediyorsunuz. Mesela işte ben böyle buraya gelince gerçekten o kadar böyle mutlu hissettim, çok iyi geldi, çok sevdim. Ama mesela bundan bir iki saat önce de Türkiye'de yılbaşına girildi. Ee, annem aradı mesela yılbaşına girmek için. Annemle konuştuk. Ondan önce işte böyle bir benim bir fotoğrafımı hikayesinde paylaşmış falan. Zaten onu gördüm. Böyle bir boğazım düğümlendi. Sonra işte e, şey oldu, aradı böyle. Telefonu açtığımda bile kendi kendime söyledim. Dilan ağlama, ağlama, sakin ol. Yani çünkü yılbaşı ve Biz birlikte değiliz. Onlar orada benim eksikliğimi çok hissediyor, biliyorum. Ee, ben de burada hissediyorum. Yani oha, benim ağlamam çok. Ben de burada hissediyorum. Tabii ki hani ne kadar plan yapsanız da işte arkadaşlarınızla. Sonuçta burada tanıdığım insanlar da günün sonunda maksimum bir yıldır tanıdığım insanlar yani. Ee, ki çoğuyla döndük, yani çoğuyla daha yakın ilişkileri ben Türkiye'den döndükten sonra kurabildim. Yani altı yedi aydır tanıdığım insanlar değil. Ee, dolayısıyla hani ne kadar bir şeyler yapıyor olsanız da ailenizle birlikte yaptığınız o plandaki samimiyet ya da Türkiye'deki arkadaşlarınızla birlikte oturduğunuz o yılbaşı gecesindeki samimiyeti tabii ki asla vermiyor yani. Vermez de. Ee, o yüzden böyle bir, yani evet onlar için de zor. Mesela şu an bugün benim için de zor oldu. Çünkü işte böyle günlerde insan biraz oturup sorguluyor ve diyor ki ben ne yapıyorum, daha işte kaç tane yılbaşı göreceğiz falan filan, böyle düşüncelere giriliyor. Bakacağız, bilmiyorum. Böyle biraz bu suçluluk duygusu böyle anlarda çok oluyor. Mesela arkadaşım doğum yapmıştı Gamze. O da doğurduğunda böyle kıza sürekli şey diyordum işte doğurdun mu, doğurdun mu, doğurdun mu? Çünkü şeyden çok korkuyordum yani hani ben yetişemeyeceğim. Çünkü burada orada geceyken burada gündüz ben uyuyor olurum burada. On doğum yaparsa ne olacak falan filan. Ben çok panik olmuştum. Ve nihayetinde öyle de oldu yani. Sonuçta yazmışlar bana ama ben uyuyordum. Ee, sonra işte uyanınca aradım hemen. Görüntülü konuştuk ve o kadar çok ağladım ki yani sonra kamerayı, telefonu kapatınca da oturdum ağlamaya devam ettim. Çünkü ya kendimi çok kötü hissettim yani. En yakın arkadaşım ve ilk doğumunu yapıyor ve orada olmak isterdim. Onun yanında olmak isterdim. Ee, yani böyle şeylerde insan gerçekten kötü oluyor. Hatta annemle konuşurken anneme şey dedim yani. Bir de hafta sonu doğdu. Hani cidden şey yapabilirdim. Orada olabilirdim ama olamadım işte falan diye. Bu bencillik ve suçluluk duyguları çok oluyor yani insanda. Ee, bu da maalesef bu gerçeği de kabul etmek. Bugünleri de böyle kabul etmek lazım yani. Hani mesela bugün iki üç saat önce bana da oldu. Yapacak bir şey yok öyle. Bazen de modunuz düşüyor, üzülüyorsunuz, özlüyorsunuz insanları, arkadaşlarınızı. Ee, bazen de çok hissediyorsunuz. Yani bir gününüz bir gününüzü tutmuyor öyle. Diğer madde, en çok Amerika'nın bana, hele yani Kaliforniya'nın bana öğrettiği en büyük şey. Hemen okuyorum. İlk sıraya hep kendimi koymak. Ben öyle bir people pleaser bir insanım ki, insandım ki yani asla benim istediğimin de önemi yoktu hiçbir zaman hayatta. Hep böyle yanımdaki, ya böyle yanımdaki insanla iki saat önce bile tanışsam, sen böyle mi yapmak istiyorsun? Tamam böyle yapalım falan. Hani asla kendimi ön plana koyamamıştım ama burası bunu çok değiştirdi. Tabii ki burada yaşadığım deneyimler Bunun değişmesine çok yardımcı oldu. Bir de üstüne buradaki insanların inanılmaz bireysel oluşu, hep böyle kendilerini ön plana koyması, önce kendilerini düşünmesi, kendi planlarını bozacak hiçbir şeye izin vermemeleri vesaire. Bu beni gerçekten çok etkiledi ve bana çok iyi geldi. O yüzden daha önceki videoda da söyledim. Yani Kaliforniya'da olmak bana bu anlamda çok iyi geldi ve beni çok büyüttü. Ee, evet, hayır diyebilmeyi. Bir de evet, hayır diyebilmek. Yani istemediğiniz şeylere, istemediğiniz planlara, dahil olmak istemediğiniz ortamlara hayır diyebilmek çok güzel bir özgürlük. Bence hayır diyebilmek insanın kendine verebileceği en büyük özgürlük. Yani bir şey yapmak istemiyorsanız kimseyi memnun etmek için yapmanıza gerek yok. Ve bir diğeri, bakayım daha var mıymış? Evet, sanırım iki, son iki madde. Ee, bir diğer madde de şu. Eğer bir insan bir şey kafaya koyarsa bunu gerçekten yapabileceğini öğrendim. Bunu kendim üzerinden hep örnek veriyorum. Yani benim hiç aklımda yoktu buraya gelmek, işte I T master yapmak falan filan zaten yoktu yani aklımda. Hiç bir noktada da birisi bana söylese yapabileceğimi düşünmezdim. Yani bana bir beş yıl önce deseydiniz ki sen işte Amerika'ya gideceksin ve e, I T yüksek lisans yapacaksın, <laughs> kahkaha atardım yani hani. Ben bile inanmazdım ama işte bir insan bir şey yapmaya karar verdiğinde, bunu kafasına koyduğunda yapıyor. O yüzden sizin de böyle, e, yapmak istediğiniz hayalleriniz varsa ama böyle çok uzak geliyorsa bile yani bir denemek lazım. Sonuçta neyin o günün size ne getireceğini bilemezsiniz. E, cidden bir insan bir şey istiyorsa ve çevresindeki, çevresinde ne kadar kötü örnek olursa olsun, ne kadar negatif örnek olursa olsun bunu yapıyor yani. Buna da kesinlikle inandım. Ve son madde, çok seviyorum maddeyi. Şimdi tam burası da böyle uyumlu. Ya mutluluğun şöyle yazmışım. E, mutluluğun kendi içinde bir yerlerde olduğunu anladım. Mutluluğun parayla, oturduğun evle, kullandığın arabayla hiçbir ilgisi olmadığını öğrendim. Stabil bir huzurun anlık mutluluklardan daha değerli olduğunu. Arkadaşlar bakın bu cümleyi not alın. Stabil bir huzurun anlık mutluluklardan çok daha değerli olduğunu öğrendim. Bence bu gerçekten böyle. Çünkü hayatınızın her anında, günün yirmi dört saatinin yirmi saatinde bile mesela mutlu musunuz? Değilsiniz. Ama işte gününüzü, aylarınızı, yıllarınızı böyle bir huzurlu geçirmek, yani o stabil bir huzurla yaşamak bence anlık mutluluklardan ve sonra da inanılmaz mutsuzluklardan çok daha değerli bir şey. Ee, bence Amerika'da insanlar böyle yaşıyor yani. Tabii ki herkesin böyle çok mutlu olduğu anlar da var ama onun dışında da genelde böyle stabil bir huzur var ve bu çok güzel bir şeymiş. Yani bunu <laughs> deneyimleyebildiğim için burada gerçekten Rabbime hamdü senalar olsun diyorum.
Ee, ve cidden böyle mutluluğun maddi şeylerde olmadığını anladım. Bunu anlamak için buraya gelmek gerekiyormuş. Çünkü burada her şeyi yapabilirsiniz yani. Hani bir hayal kurdunuz ve o hayalinizin gerçekleşmeme imkanı yok. Çünkü bir çanta mı almak istiyorsunuz? Yarın gider alırsınız. Bir araba mı? Yani en çok almak istediğiniz araba ne olabilir? Alırsınız ki hiç problem değil yani burada böyle şeyler. Ya da işte güzel bahçeli bir evde mi oturmak istiyorsunuz? Zaten bütün evler öyle falan. Hani o yüzden böyle Türkiye'de çok aşırı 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 uğraştığımız ve hayalini kurup çok gece gündüz çalıştığımız, mesai yaptığımız şeyler var ya, işte zaten ne istiyoruz? İşte güzel bir evde oturmak istiyoruz, bahçeli bir evde oturmak istiyoruz. İşte güzel bir arabamız olsun istiyoruz. İstediğimiz şeyleri alalım, işte güzel vakit geçirelim, işte bir arada bir dışarı çıkalım, yemeğe gidelim, işte kokteyl içmeye gidelim falan, böyle şeyler istiyoruz, anladınız mı? Zaten bunlar burada hani hayatta basic. Bizim Türkiye'de çok hayalini kurup elde etmeye çalıştığımız şeyler var ya, burada zaten basic. Yani burada doğduğun anda paket olarak sana veriliyor yani. Bu çok bir yandan çok güzel, bir yandan çok enteresan yani. Hani bir ülkede insanlar böyle onun hayaliyle böyle yaşayıp deli gibi çalışıyor, ediyor, uğraşıyor falan. Başka bir ülkede sırf herkes, bu arada hava bana bakın, herkes suya giriyor. İnanılmaz. Neyse. Başka bir ülkede mesela doğuyorsunuz ve doğduğunuz gibi o size böyle diyorlar ki evet, welcome to America yani. Şimdi senin evin, bahçeli evin, istediğin araban, iş mi kurmak istiyorsun kur. Ne yapmak istiyorsan yap. Çalışmak istemiyor musun? Özel sektör istemiyor musun? Garsonluk mu yapmak istiyorsun? Yap. Onunla da para kazanabilir, yaşayabilirsin. Yani buralar biraz düşündürücü. Öyle. Böyle dostlar. Ben bunu yirmi iki Aralık'ta yazmıştım. Bugün iki bin yirmi dördün son günü. Ben Amerika'ya beş Ocak iki bin yirmi dörtte gelmiştim. Ve bugün iki bin yirmi dördün son günü. Ee, bu videoyu böyle çok random yani bildiğin kayanın üzerine oturdum. Şeyim, saçım, başım, nemden zaten saçlarım falan kabardı. Hani hiçbir şeyim yok. Çok o-, olabilecek en doğal video olabilir yani. Ee, ama bunu kaydetmek istedim. Hem kendim için hem de sizin için. Ee, bazen böyle şeye çok inanıyorum. Çok güzel şeyler bir anda oluyor. O yüzden hayatın size neler getireceğini hiç bilemezsiniz. Belki bugün en zor günlerinizden birini yaşıyorsunuz ama yarın bambaşka bir şey olacak. Ya da işte haftaya hiç beklemediğiniz bir şey olacak. Umarım böyle hiç beklemediğimiz bir anda olan mutluluklar artık bizi de bulur. <laughs> Artık bizi de bulur diyorum.
Ee, inanılmaz bir yıl oldu benim için. Yani inanılmaz bir deneyim oldu. Hiç bu kadar büyüdüğümü ve hiç bu kadar güçlendiğimi hatırlamıyorum bir yıl içerisinde. Yani buradaki bir yılım Türkiye'deki belki beş on yılıma falan değer. Hani burada tek başına olmak da bence insanı çok güçlendiriyor. Ee, o yüzden çok mutluyum yani. İyi ki gelmişim, iyi ki bu deneyimi yaşamışım. Çünkü benim hani kişisel gelişimime o kadar katkısı oldu ki yani böyle size anlatamam. Kendimi çok güçlü hissediyorum bir kere en başında. O yüzden tüm bunlar için, e, ama tabii işte bu hisler şeylerle gelmiyor yani kötü olan ve sizi üzen, sizi kıran, sizi zorlayan o kadar çok şey yaşıyorsunuz ve o kadar çok hayal kırıklığına uğruyorsunuz ki onların hepsi sonrasında sizi daha güçlü birisi yapıyor. Ee, ve sizi daha hayatta deneyimli birisi haline getiriyor. İnsanlara nasıl yaklaşmanız gerektiğini öğreniyorsunuz. Herkesin her dediğine hemen inanmamanız gerektiğini öğreniyorsunuz. Ve en önemlisi de aslında kendiniz, yani sadece siz olarak bu dünyada var olabileceğinizi, isterseniz her şeyi başarabileceğinizi öğreniyorsunuz. Ee, o yüzden güzel bir yıl oldu bence. Zor ama güzel oldu. Ee, teşekkür ederim iki bin yirmi dört. Yani hep böyle gülümseyerek hatırlayacağım bence. Böyle vay be diyeceğim. Evet, iki bin yirmi dört böyle bir yıldı ve beni böyle birine dönüştürdü ve iyi ki olmuş diyeceğim. Umarım iki bin yirmi beş böyle hepimiz için çok güzel sürprizler getirir. Hepimizin inanamayacağı kadar güzel bir yıl olur diye umuyorum. Bence hepimizin buna ihtiyacı var. Mesela şu an Türkiye'deki arkadaşlarım falan, storylere falan bakıyorum. Hiç kimse inanılmaz heyecanlı değil yılbaşı için. Ee, umarım bir sonraki yıl böyle yeni yıl için heyecanlı olduğumuz bir yılbaşı geçiririz mesela. Hani çok güzel şeyler yaşarız. Böyle kendinize dikkat edin. Ee, o zaman ben gidiyorum şimdi gün batımını izleyeceğim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.